Çok ya...
Hayır, öyle söylemedim.
Lütfen.
Bana kaç yaşında duruyorsun, duruyorum dedi.
Kuaförün...
Ben de altmış sekiz mi dedim. Gerçekten yaş tahmini yapmaya çalıştım.
Siz de intikam almak için seni kimse sevmiyor mu dediniz buraya gelip?
Hayır, ben onu bir gün önce söylemiştim.
Ama hayır, onu bir gün önce söylemişti
Onu gelir
Ama ilk
daha.
gelmez.
burada cümleye başlarken ben size o kuaförde bana söylediğinizden sonra size bunu söyledim dediniz değil mi?
Hayır bana... Ya tamam zaten açıklıyor.
Hayır, hayır toparladım.
Yorumlara bakarak söyledim diyor.
Yanlış hatırladığımı fark ettim.
Toparlayamadınız. Yok.
Gizemciğim bir müsaade eder misin?
Öyle olmadı da herkes gördü.
Ben İlayda ile konuşuyorum.
Anladım.
Araya girip ortalığı her zamanki gibi kaynatıp cümleleri yok
Ee, çok yaş
Ben
etmeyin.
tahmini istediniz.
öyle söyle.
Ben de yaş tahmini yaptım.
Yok etmeyin.
Çünkü Gülcan annem kırk beş yaşındaysa...
Ben sana kaç yaşında gösteriyorum demedim ki.
Hayır söylediniz tabii ki de.
Hayır, ben öyle bir cümle kurmadım.
Hayır söylediniz. Ben de Gülcan annem kırk beş yaşındaysa siz de altmış sekiz gösteriyorsunuz.
Hayır, bana dediniz ki kaç yaşındasın?
Doğru mu dedim.
İlaydacığım, bana dedin ki Elmas teyze kaç yaşındasın?
Siz de hayır dediniz.
Ben dedim ki elli iki. Ay ben dedi altmış sekiz, on yaş daha büyük duruyorsun dedi.
Hayır hiç.
Anlamadım dedim.
Hayır hiç öyle bir şey söylemedim.
Hemen döndüm. Hiç duymamazlığa geldim.
Siz bana sordunuz, ben de altmış sekiz gösteriyorsunuz dedim.
Ben
Peki sen bunu
Ya ben anlamıyorum ya.
size yaşımı niye sorayım?
Gerçekten de Elmas teyze kaç yaşındasın?
Sen sordun bana.
İnanamıyorum şu an.
Sen bana sordun.
Hayır siz...
Ben niye kalkıp sana yaşım
İlayda bir şey
Hayır kaç
kaç?
soracağım. Şimdi elli sekiz yaşında olduğunu söylediniz değil mi?
yaşındayım dedi.
Hayır elli ikiyim dedim.
elli iki.
Ha, elli yedisiniz pardon.
Dedi ki e, elli sekiz de olsan on yaş daha büyük gösteriyorsun dedi. altmış sekiz göster.
Hayır bana sordu. Ben de Gülcan annem kırk beş olduğu için oradan yola çıkıyorum. Galiba altmış sekiz dedim. Hayır dedi o da bana.
Ben, ama ben buna kırılmadım.
Olabilir.
Neden kırılmadım biliyor musun?
Belki bozulmuş olabilir ama şimdi yani birden altmış sekizi
Hayır kırılmadım.
Ama
Onun
duyunca...
onu
çocukluğuna, gençliğine verdim. Hatta hiç cevap vermedim.
öyle
Yani kuaför,
Valla bayağı al,
olsaydınız Elmas Hanım,
kuaför
içinizde tutmuşsunuz.
öyle düşünseydiniz onu buraya taşımazdınız.
arkadaşlar var.
Onu orada lafını, gereken cevabını verirdiniz İlayda'ya, buraya taşımazdınız.
Kendiniz sordunuz. Kulisteki muhabbeti tekrar neden buraya taşıyorsunuz? Ben taşısam aa vallahi akşam olur.
Madem çocukluğuna verdiniz, niye o zaman buraya gelip de seni kimse sevmiyor dediniz? Niye onun kırılacağını, yaşını...
Onu ben bir gün önce söyledim. Onu
Tamam,
Ben size ne
başka bir şey için
ben de size diyorum ki,
izin vereyim acaba?
söyledim.
ben de size diyorum ki, madem siz bu kadar düşünceli bir insansınız, kırılmasın diye uğraşıyorsunuz.
Yani aslında Gizem sen onun avukatı mısın?
Avukatıyım evet.
Ama ben İlayda'yla konuşuyorum.
Madem siz, ben de bir şey söylemek istiyorum. Burada ben de yarışmacıyım. Bana da yapabilirdiniz bunu ama yapamazsınız.
Evet.
Tekrardan belirtiyorum.
Neden?
Mümkün değil. Ben İlayda gibi susamam çünkü de o
Neden?
Çünkü algı oluşturmaya çalışıyorsunuz.
yüzden.
Ben susmak istemiyorum ama saygısızlık da yapmak istemiyorum.
Çünkü sen kameralar duymadığı anda böyle bir hareket çektiğin için olabilir mi?
Anlamadım.
Annene ne dedim ben? Kayınvalidene. Lütfen dedim. Ben senin gelininle muhatap olmak istemiyorum.
Heh, ben bahsedeyim.
Lütfen dedim siz konuşun.
Hemen bahsediyorum. Çeyrek almıştım ben.
İlayda'nın konusunu kapattı,
Şimdi bir
Ben çeyrek...
kendisini çevirdi.
saniye, bir saniye.
Ben çeyrek aldığım zaman mesela Gülcan teyzeyle kuraya kaldım diyelim ki. Ben aldım falan diye böyle oynuyorum ya yanlarına gidip. Herkese tek tek gelip oynamaz mıyım ben? O gün gidip Elmas teyze böyle yaptım. Güzel yemek yaptım, çeyreği ben aldım. Hani oynarken. Saygısızsın. Nasıl bir gelinsin?
İnanın Onur Bey, tek kelime böyle söylediyse
Aynen böyle oldu.
Öyle oldu. Elmas
Öyle oldu.
yemin ediyorum.
Hanım öyle oldu.
Herkes duydu buradaki.
Kurduğum cümleyi söyleyeyim mi?
Buyurun.
Aynen söylüyorum.
Söyleyin.
Biliyorsunuz ben burada daha öncesinde bir ağlama durumu yaşamıştım.
Evet.
Ee,
Ve format gereği finalde kalkıp oynamamız gerekiyor.
o gün ağlamadınız ki siz.
Bir saniye ama anlatıyorum.
Dinliyorum, dinliyorum.
Ee, Hintli kıyafetleri vardı.
Ay hayır, Hintli kıyafeti falan yoktu ben o gün biz bunu yaşadığımızda.
Lütfen Gizem müsaade eder misin?
Ama yanlış anlatırsanız müsaade edemem.
Ka- ama bak e, ses kayıtlarını çıkartırım.
Şimdi bir saniye.
İstediğiniz kadar çıkartırım.
Hint konseptimiz dündü.
Hint günü olmadı. Heh.
İşte son gün benim ağladığım gün.
Bir dakika.
Hayır hanımefendi, ben pazartesi günü çeyrek aldım Aysun'la birlikte.
Hayır hayır, ondan önceki gündü. Evet.
Evet.
Kuraya kalıp biz sizinle o gün yaşadık o tartışmayı.
Salı günü büyük ihtimalle.
Hangi gün çeyrek aldım Onur Bey?
Ondan önceydi ya.
Pazartesi.
Hayır.
Pazartesi ben aldım. Salı e, Özlem aldı. Çarşamba yine ben aldım çeyreği. Pazartesi günü biz bu olayı yaşadık. Bakın alakası yok. Şu an saptırmak için böyle söylüyor Elmas Hanım.
Ay pazartesi Hintli, kıya Hintli kıyafetleri son gün giymedik mi biz Onur Bey?
Bir saniye. Saptırmak için değil.
Evet dün.
Son gün. Hintli kıyafetlerinden öncesinde ben ağlamıştım değil mi burada?
Son gün olmadı ki bu olay. Evet.
Ağlamıştım. Niçin ağlamıştım?
Babanız vefat ettiği için.
Tamam. Ben format gereği kalktım, eşlik etmek zorundayım. Hani herkes fina, final e, veriyoruz ekrana. Geldi böyle yaptı. Ay çok mu üzüldün? Ağladın mı? Birinci mi olacağım zannettin?
Aa!
Zaten ben ağlayarak geliyorum. Yani ben on dakika öncesi burada ciddi bir travma yaşamışım. Bu şekilde gelip beni bu şekilde hani rencide etmenin, gaza getirip laf sokmanın bir anlamı var mı?
Gizem öyle bir şey söylemez.
Ağladın mı dedi mi Gizem?
Gizem öyle bir şey yani
Aynen bu cüm, aynen bu cümleyi
Beni sekiz
öyle bir şey
kurdu.
haftadır burada yarışıyorum.
olabileceğini.
Lütfen ses kayıtlarını çıkarsınlar rica ediyorum.
sekiz hafta oldu. Ben şöyle dedim, no, o gün için söyledim.
Ve şöyle söylüyor bakın.
O gün için.
Kameralar çekiyor, oynuyoruz ya.
Ama
E altına
Çok mu üzüldün,
oynuyorum.
alamadın diye üzüldün mü diyor yani.
kazanacağımı zannettin böyle yani.
Hayır şöyle, ben çeyrek aldım ya, zaten oynamıyorum biliyorsunuz. Herkese gidip böyle eşlik ediyorum, ben aldım diye.
Onu hep yapıyor Onur Bey.
Dönüp dedim ki Elmas Hanım'a da.
Anlattın bunu da.
Dönüp de şunu söyledim. Siz mi birinci olacağım sandınız? Güzel yemeği ben yaptım, ben oldum dedim. Ne oldu, üzüldünüz mü?
Dalga mı geçiyorsun?
Siz mi alacaktınız?
Çok ayıp yaptın ama.
Gelinim kazandı.
Aa, niye ayıp olsun?
Çok ayıp yaptın.
Ben bundan bahsettim.
Ama hepimiz birbirimize böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz.
Ve bir şey daha söylemek istiyorum.
Tamam o bir...
Hayır.
Babasının ağladığı günle alakası yok.
Ağ, ağlamamı söyledi.
Hintli günü diyor. Biz bu olayı pazartesi günü yaşadık ya da salı günü yaşadık.
Ay inanmıyorum.
Hatırlamıyorum ne zaman aldıysam. Hatta dışarıda biz tartışma devam ettik.
Pazartesiydi. İkimiz kuraya kalmış.
Kendisi benim arkamdan kötü şeyler söyledi kayınvalideme.
Pazartesi sen aldın.
Hı.
Salı günü Özlem aldı.
O gün. Çarşamba yine ben aldım.
Dün e, Hint kon- konsepti yaptık.
Aynen dün.
Dünkü programımızda yine sen aldın.
İşte o zaman söyledi.
Ben aldım.
Sen birinci olup alacağım zannettin. Çok mu üzüldün ağlıyorsun dedi.
Hayır Onur Bey, o gün söylemedim. Hanımefendi o gün ağlamıştı. Pazartesi günü oldu bu.
Ağlıyorsun dedi.
Ne oldu, üzüldünüz mü?
Dalga mı geçiyorsun?
Siz mi alacaktınız?
Çok ayıp yaptın ama.
Gelinim kazandı.
Aa, niye ayıp olsun?
Çok ayıp yaptın. Ağlıyorsun.
Ben dedim ki güzel.
Ben zaten ağlıyordum o anda.
Özlem sen de vardın ya.
Hatta evet. Sen de dedin ki Gizem öyle biri değil
Tamam biz o zaman şöyle bir şey yapalım.
Ama ben ne yaptım?
falan dedin.
Biz biz bu V T R'yi o zaman, çünkü her şey e, kayıtta biliyorsunuz.
Tabii ki. Ve, ama ben ne yaptım Onur Bey?
Seyircilerimiz belki görmüştür.
Şöyle yaptım.
E,
Gittim e, Semra Hanım'a dedim ki lütfen gelinizle konuşun.
Bana bu şekilde davranışlar göstermesin. Ben onun kaç yaş büyüğüm. Ona cevap bile vermek istemiyorum.
Ben bir şey yapmadım. Ben herkese gidip oynuyorum. Nasıl ben aldım ama falan yapıyorum.
Ama
Bu böyle bir şey.
Gizem'in öyle yaptığı için ben biliyorum herkese
atmosfer, Gizem,
Buyurun.
yapıyor Gizem.
o anda ben nasıl bir durumdan çıkmışım?
Hanımefendi siz çarşamba günü dünkü çekimde ağladınız.
Sen
Ben bu olayı sizinle pazartesi yaşadım. Ne oldu, üzüldünüz mü?
dalga mı geçiyorsun?
Siz mi alacaktınız?
Çok ayıp yaptı.
Gelinim kazandı.
Aa, niye ayıp olsun?
Çok ayıp yaptı. Yani birebir yaşadığım şeyi bu şekilde yani tam tersi gibi aksettirmesine ben inanamıyorum.
Biz dışarıda pazartesi günü tartışacaktık. Siz bana demediniz mi sakin ol?
İnanamıyorum. Hint kıyafetiyle diye söylüyorum oynarken
Pazartesi değil miydi?
E, şey Özlem
döndü
Ben de öyle
ne dedi?
diyorum.
hatırlıyorum. İlk gündü diye hatırlıyorum.
Çok ayıp yaptı.
Dün müydü? Ben bilmiyorum, emin değilim.
Sonuç ama şunu söyleyeceğim
İlk gündü.
Yani
Elmas Hanım.
Gülcan
İlk gündü diye
Hintli
teyze bir saniye.
hatırlıyorum.
kıyafet.
Onu söylemem sebebi neydi biliyor musun? Siz mi kazanacağım sandınız diye. Lazanyalar çok güzeldi. O da beyaza gidip beş vermişti ya.
Evet.
Buna istinaden ne oldu? Hani hak yiyerek kazanamazsınız anlamında bir şey söyledi.
Yapma Gizem.
Biz İzlenecek.
Sen az önce cümleni kurdun.
Ben altını kazandıktan sonra yaptı o.
Dedin ki ben onun hassas noktasını öğrendim.
Üçüncü günüydü, yanlış hatırlıyorsun.
Sana söyleyebilir ama bana yapamaz dedin.
İyi düşün bir.
Çünkü benim duygusal, e, naif bir insan olduğumu çok fark ettiğin için sen buna göre en güçsüzsün.
Yapamazsınız. Hayır, siz benim güçlü olduğumu bildiğiniz için. Hayır, bakın ben orada dedim ki kızlar çok kırılgan. Bak.
Şey,
Alakası yok.
Olayı olmadığı gibi anlatan kişi güçsüz
Kızlar çok kırılgan.
Elmas Hanım bak
Tamam, kamera var.
kişidir.
Rica ediyorum.
abartmayın lütfen abartmayın.
Güçsüz kişi olayı farklı anlatır.
Gelininiz bile size ne dedi? Anne lütfen dedi, abartma dedi.
Sen kendini güçlü zannediyorsun. Kim?
Gelininiz bile öyle dedi o gün size. Anne lütfen dedi, abartma dedi.
Ama gelinim gerçeği bilmiyordu.
Hanımefendi
Bilmiyordu.
Elmas teyze
pazartesi
Neyi bilmiyor,
olayları
Ben,
yanında
günü oldu.
saptırıyor, boş ver.
oldu ya.
hayır benden
Gel.
O da
dinledi o zaman anladı.
Peki hanımlar bir üst üste konuşmayalım.
yanınızdaydı ya o olayda.
Nurten Hanım böyle bir şeye şahit oldunuz mu siz?
Ee, ne söylediğini birebir duymadım ama Gizem hep bunu yapıyor. Hatta kuraya kaldıkları gündü galiba. Çeyrek Gizem'e çıkınca
Hepimiz birbirimize
Burada
hep gelip
yapıyoruz.
aslında bütün gelinler hemen hemen
birbirlerine
Ama
Sen mi
yapıyor.
Elmas teyze bütün olayları saptırıyor.
kazanacağını zannettin dedi.
Bütün olayları.
Ben dedim sen mi kazanacağını zannettin şu yüzden dedim.
Sonra ben...
Nurten teyze pişmemiş lazanya beş verip bize bir verince bak işte adalet anlamında.
evet kazandık dedi hatta, herhalde yanlış anladı.
Yoksa tebrik ettim bile ben ikinci gün kazanımda.
Onur Bey, ben e, bu
Asla öyle bir şey söylemedim.
Gelinim bile dedi, anne abartma lütfen dedi.
durumda anlayış beklerken
Bugüne kadar buraya sekiz tane kayınvalide geldi.
Abartıyorsun dedi.
Bir kişi bile benim hakkımda böyle konuşmadı. Siz de konuşamazsınız.
ben nasıl konuşacağımı bilirim. Ben on dakika öncesi bir travma yaşamışken nasıl davranacağını bilemiyorsa
Bu kelimeleri biliyorum.
O gün değildi.
ben gene lafımın arkasındayım.
O gün değildi, o gün değildi.
Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
O gün karıştırma, siz karıştırıyorsunuz.
O gün, hayır o gündü.
İzlenecek. İnşallah özür dilersiniz.
Ee, bir virgül koyuyorum çünkü e, yönetmenimizden de rica edeceğiz.
Tamam bitti.
Bu V T R'ler yarına ancak bunları, çünkü başka bir zamanımız yok bunları size göstermek için.
Zaten.
Şimdi diğer V T R'mize geçelim. Diğer V T R'miz efendim, Aysun gelinlerden neden baskı gördü izliyoruz.
Biz bir ekibiz sonuçta.
Biz de bir ekibiz.
Aa, hiç öyle olmuyor.